Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Fikri Balci. Bugün de sizlerle beraber yeni bir videoda karşı karşıyayız. Evet, bu hafta yorucu bir hafta oldu. Geçen hafta da biraz yorucuydu. Güzel maçlar yaptık. Geçen hafta güzel bir sezonun ilk sopasını yedik. Öyle söyleyeyim. Akşam da güzel galibiyetler aldık. Özellikle 2500 bir yavrum güzel müsabaka yaptı. İkinci su maalesef paramız gitti. Ama bütün millet dudak uçuklattı yani. Öyle bir yavru. Yani şans olacak. Bu hafta da açık olacak. Bu yavruyu da bize gönderen Emre ile Mehmet kardeşime teşekkür ederim. Damızlık sahibi de Ümit. Ümit Aslan. Ona da ayrı teşekkür ederim arkadaşlar. Yine bizim şirketlerimiz sağ olsunlar, var olsunlar. Gerçekten bize layık bir horoz göndermişler. Neyse onu söylüyoruz arkadaşlar. Yani millet dudak uçukladı, öyle söyleyeyim. Tabii biz her hafta oldum. Ben ne diyorum? Benim yap dediğimi yapın, yaptığımı yapmayın. Yavru geçen hafta da sopa yediğimiz yavru da normalde bir hafta sonra inmesi lazım. Biz giderken boş gitmeyelim diye getirdik arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi. Biz savaşçıyız. Şu ana kadar 6 tane maç yaptık. Bir kaybımız var. Diğerleri hep kısada galibiyet. Allah şükürler olsun. Devam. Şimdi arkadaşlar ilaç konusuna gelirsek, ilaç Türkiye Hint Horozu sayfası grubu açtık biliyorsunuz. Burada dedik üye olun. Orada dedik horozunuzun eksiklerini söyleyin. Biz orada size yardımcı olalım dedik. Güzel bir sayfa. Bekliyoruz. Arkadaşlar bir de şu konuda muzdaribız. Yani videolarımı çekiyorum. Çektiğim videolarda şöyle bakıyorum. %60 kişi abone olmadan izliyor. Burada bir emek var. Burada bir şey sarf ediyoruz. Bir şey anlatıyorum. Belki ben biraz atıp kesmiyorum. Neyse onu söylüyorum. Çünkü atıp kesimi bakıyorum ben bazen. Ya adam anlatıyor. Ben Türkiye'nin en iyi damızlıkçısıyım, en iyi horozcusuyum, ben necisiyim. Şunu anlatıyorlar. Ya arkadaşlar iyisi sahada belli olur. Getirin sağa, sahada bunun iyisiyle kötüsüyle. Öyle sosyal medyada boş muhabbet yapmaya benzemiyor bu işler. Her zaman dile getiriyorum. Arkadaşlar boş konuşmayın. Yani iyisi hayvanın sahaya inir. Sahada kendini kanıtlar. O zaman saha belli olur. İyi damızlıkçı, iyi horozcu orada belli olur. Öyle kümeste herkesin malı iyi. Yani ben kendimi zaten beni tanıyan arkadaşlar bilir savaş. Ben ne varsa getiririm. Getir şey yaparım yani, savaştırırım. Ha, kötüsünde keser vurur. Öncelikle iyi malı taşımak farklıdır. Bugün bir Fikri Balcı ile yan yana geldiğin zaman şöyle söyleyeyim. Horozu attığın zaman düşünmen gerekiyor. Ha, ben kendimi şey yapmıyorum, övmüyorum ama elimden geldiği kadar iyi hayvanı indirmeye çalışıyorum. Dostlarım, arkadaşlarım, ekibim.
Buradan bütün ekip arkadaşlarıma, yanımdaki şirketlerim, herkese ayrı ayrı teşekkür ederim. Özellikle Berkant'a, Şükrü'ye, İlyas'a, Fatih'e, buradan Orhan kardeşime aynı şekilde. Buradan Mehmet'e, Emre'ye, ondan sonra Marulcu'ya, Mertcan'a, buradan hepsine, Ümit'e, buradan ayrı ayrı teşekkür ederim. Bu iş tek olmaz arkadaşlar. Eğer bir ekip varsan bir şey olur. Öteki türlü boş konuşmaktan öte hiçbir şey geçmez. Kimse boş yapmasın. İyisi diyen varsa getirsin sağa, sağda. Bize, bana bazılarına göre şöyle deli diyorlar. Bazılarına göre ne bileyim iyi şey. Abi bu işte şey olacaksın. Horozun iyiyse sahaya indireceksin. Böyle boş reklam yapmaya gerek yok. Benim ağzıma hiç duydunuz mu? Çok baş horozcu bilmem baş horoz falan. Abi iyi sahada belli olur. Şimdi arkadaşlar geçen ay yurt dışından bir ilaç getirtmiştim 10 tane. O zaten dakikasında bitti. Hatta Türkiye Hint Horozu sayfasında paylaştım bunu. Bu ilacın 8 çeşit hastalığa iyi geliyor. Kurumaya, yüksek ateşe, ondan sonra salmonella E. coli'ye. Yani bunu 4-5 tane yakın arkadaşlarıma verdim. Kullandılar. Kullananlar özellikle yazsın benim bu yorum videonun altına. Buradan bekliyorum özellikle. Yani yok E. coli'ymiş, salmonella'ymış, yok bilmem neymiş, pusukmuş mu? Bir kere vereceğim. Bir kere. Bir kere verdiğin zaman ertesi gün misket gibi. Şimdi biz de Türkiye'de bir sürü veteriner arkadaşlarımızla, abilerimizle çalıştık. Bir ürünün yanında maalesef 4-5 ürün satmaya başladılar. Veya bir ürün alırken o ürün bittiği zaman başka bir şey yapıştırıp satmaya başladılar. Yani ben buna üzülüyorum. Bu sefer ne yaptım? Kendim getirtmeye başladım. 10 tane getirtiyorum, 12 tane getirtiyorum. Gene diyorum ishal üzerine ne varsa ishal, üşütme, kuruma, kusma. Hani ulaşsın bana arkadaşlar, tamam mı? Ben de sipariş üzerine getirteceğim Allah kısmet ederse. Bu konuda yardımcı olayım. Bir 10-12 tane getireceğim. Çünkü talep çok. İshal üzerine diyorum arkadaşlar özellikle. Ha bir sürü ilacın bir sürü şeyleri var. Kreatin var, bilmem üst solunum var falan, oraya girmiyorum. Sadece şimdi bizim kronik ishal. Ayrıca havalar soğuk olduğu için arkadaşlar ne var? Soğuk olan hayvanlarımıza ne veriyoruz? Gliserin iyot. Bu gliserin iyot nedir? Çiçek olan horozlarımıza, çiçek olan, kümesinde çiçek olan horozculardan bahsediyorum. Bunu sürdüğün zaman tabi sabah akşam Linkospek'ten vuracaksın. 3 gün boyunca 0,5, sabah akşam 0,5. Sonra bunu her gün elini yıkayacaksın, yedirerek suratına süreceksin. Suratına sürdüğün zaman 3 günde kurutuyor. Bilginiz olsun. Gliserin iyot. Bunu mutlaka veteriner ilacıdır arkadaşlar. Bunu mutlaka veteriner arkadaşlardan temin edebilirsiniz.
Benim dediğim ilacı yurt dışından getirtiyoruz. Özel olarak getirtiyoruz. İsteyen arkadaşlar ulaşsın. Onu getirttireceğim. Gene bir 10-12 tane getirtirim herhalde. O konuda yardımcı olurum. İshal üzerinde çözülmeyecek olay yok arkadaşlar. Yok kronikmiş, yok bilmem neymiş falanmış, yok Ahmet'in horozu ilacı iyi geliyormuş, Mehmet'in horozu. Onlar hep toplama. Bunlar tamamen orijinal ürün. Dediğim ürünler. Evet, durmak yok, yola devam. <laughs> Durmak yok diyor, saplamaya devam. Aynı şekilde akşam neşem yerine geldi. Tabii geçen hafta normalde bizim horozumuz bir hafta beklemesi gerekiyordu. Abi sabredemiyoruz ya. Biz diyorum ya, benim yaptığımı yapmayın arkadaşlar. Evet, gene böyle horozlarımızı bugün erken kapattığımız bir horozumuz var. Öyle devam ediyoruz. Daha sezon devam ediyor. Şu ana kadar geçen sene gibi çok maç yapmadık. Geçen sene bu zamanda 15-20 tane maç yapmıştık. Şimdi 6 tane maç yaptık. 5'i hep kısada bitti. Bir tanesi kaybı aldık horozun. O da yapacak bir şey yok. Bu da nazarımız olsun. Ama hiç avanta almadık. Hep avanta verdik nedense. 130 gram, 150 gram. Nohudun kabası. Akşamki müsabakalarda aynı şekilde nohudun kabasını attık. Mercimek taşlığımızın. Yani oluyor. Bu işler hep böyle oluyor. Bu iş ekip işi arkadaşlar. Buradan tekrardan ekibimdeki arkadaşlara ayrı ayrı teşekkür ederim. Ve şunu dile getiriyorum. Arkadaşlar, her zaman iyisini sahaya belli eder. Şimdi bana diyorlar video çekmiyorsun. Arkadaşlar video çekiyorum. Mesela Ronzo 40'ı ya şimdi çekiyorum video ama şöyle bir durum var. Yani üye olmayan izleyen arkadaşlara ben hakkımı helal etmiyorum. Arkadaşlar biz sizden para istemiyoruz. Üye olmadan izlemeyin. Burada bir emek var. Bazen diyorlar horoz göstereyim. Dur size bir horoz da göstereyim o zaman. Karabacak bir horozumu göstereyim. Bunu daha yeni kapattım. Yeni kapattım. Dışarıda geziyordu. Daha ancak tüyünü kuruttu. Böyle taze bir yavrum. Taşları var. Biraz aksi ama. Biraz kerata aksi. Bir maşallah değil. Zaten hep işlerimiz ters gidiyor. Akşamki yavrumuzu bütün millet seyretti. Bütün millet dudak uçuklattı. Gerçekten A kalitede. Yani demek istediğim, iyi mal taşımak herkesin harcı değil. O yüzden arkadaşlar videolarımızı izlerken bir maşallah deyin. Herkesin aynı şekilde. Yani bu işi yapan herkese saygımız var ama herkes bulunduğu konumu unutmaması gerekiyor. Yani herkes bulunduğu konumca konuşacak.
Ben hiçbir zaman iddia etmedim şudur budur. Ben savaşçıyım abi. Ne varsa getiririm, savaştırırım. Burada verdiğim bilgileri uygulayın arkadaşlar. Şimdi horozlarınızı idmana kaldırmadan önce 15 gün arayla mutlaka iç parazit verin dedim. Ronzo 40'ı verin dedim. Ronzo 40'ı verdiğiniz zaman arkadaşlar horoz 7 gün dışarı salmayın. Mutlaka. Yani kil yememesi gerekiyor Ronzo 40'ı verdiğiniz zaman. Bunu da bilginiz olsun. İşte o ishal ilacından ulaşmak isteyen arkadaşlar varsa, bir sürü ilaçları denediyse zaten kullanan, verdiğim ilaçları kullanan arkadaşlar mutlaka ulaşsınlar. Bu videonun altına yorum yazsınlar. Bekliyorum. Özellikle Hakan, 2 senedir uğraşıyorsun o şeyde. Özellikle senden bekliyorum arkadaşlar. Böyle ufak bir video çekeyim dedim. Bu anımı sizle bir paylaşayım dedim. Bugün mutluyum. Geçen hafta biraz üzücüydü. <laughs> Kısmet olursa yeni videoda görüşmek üzere. Arkadaşlar soruları soruyorsunuz. Türkiye Hint Horozu sayfasından, sağlık sayfasından oraya beklerim. Arkadaşlar üye olun. Size yardımcı olalım. Orada bizim bu beklentimiz yok. Bu YouTube'da da bir beklentimiz yok. Burada her zaman ne diyoruz? Video şey paylaşıyoruz. Türkiye'de her zaman bazı şeyleri ilkleri biz anlattık. Aynayı olsun, elma sirkesini olsun, ne bileyim iç paraziti olsun, şeyi olsun. Kapattım ama gene koşmaya başladı. Yani demek istedim arkadaşlar, her zaman bu konuda mütevazı olmak lazım. İyisini taşımak lazım. İddialı konuşmayın. Ben şimdi fazla iddialı konuşmam. Ringe gittiğin zaman karşındaki adam sorar sana. Ha, iddialı konuşuyor. Öyle bir sezonda bir maç, iki maç yapan horozu da horoz demem. En az benim eski malları bilen bilir. 5 maç, 6 maç, 7 maç. Bunları bilen bilir. Kimseyle de polemiğe girmeye de gerek yok aslında arkadaşlar. Bu iş hobi işi. Her zaman dile getiriyorum. Sanal medyada bu iş olmaz. Sanal medyada bu iş böyle çocuk çocuk işleri olmaz. Abi horozunuz iyiyse sahaya indirin. Her zaman bunu dile getiriyorum. Hani sanal medyadan yok o olmuş, öteki de demiş yok bu böyle olmuş, şöyle olmuş. Bunlar boş işler. İyisi sahada belli olur. Dediğim gibi durmak yok, savaşmaya devam. Yeni videoda görüşmek üzere. Arkadaşlar benim dediklerimi yapın ama yaptığımı yapmayın. Her zaman bunu dile getiriyorum. Görüşmek üzere yeni videoda. Özelden çok ulaşan arkadaşlar oluyor. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyorum. Ama şunu söyleyeyim. Şimdi bir daha sipariş düşeceğim o ishal ilacı için. Gene getireceğim bunu. İsteyen arkadaşlar, tamam mı? Ulaşsın bana. Ben de yardımcı olayım. Allah'a emanet olun. Yeni videoda görüşürüz arkadaşlar.